Ben video
Bugünkü amacımız 20 falan geçirmek. Ya yeter. Ben şu oyunun sesini kısayım ya. Ya Rabbim. Kafayı yiyeceğim arkadaşlar gerçekten. Gerçekten de zor bir oyun. Ne desem bilemiyorum. Biz de biraz size örnek olalım. Ben de size biraz şurada hayat bilgisi dersi vereyim. Arkadaşlar ilk öncelikle hayat bilgisi dersinde 3. sınıf Sigma Baba Pro'lara özel tavsiyem vardır. Hayat bilgisi dersinde öğretmeninizi çok iyi dinleyin. Hayat bilgisi de o 4. sınıfta sosyal olacak bu arada beyler, haberiniz olsun ha. 4. sınıfta level atlıyorsunuz. Neyse, hayat bilgisinde en son biz hangi konuyu işlemiştik? Ev, okul, cadde konusunu işlemiştik. Arkadaşlar önceden 155 falan vardı yani. Onlar polis numaraları falan, onlar kapatıldı. Hepsi 112 oldu. Şimdi hazır malum durumda belli. Deprem oluyor. Onu bunu geçtim işte, deprem oldu falan burada. Ben de deprem bölgesindeyim bu arada. Bizzat hissettim 6.2'lik depremi. Çok canlı bir şekilde yaşamışlığım var. Arkadaşlar öyle durumlarda 112'yi arayın. Olmadı acil AFAD diye bir tane uygulama mı ne vardı? Bende vardı o. Ya onu kullanın.
Onu ben de biliyorum.
Kuzenim de biliyor. İşte onu kullanın. Deprem anında hayat üçgeni oluşturmaya çalışın. Oluşturamazsınız zaten topuklayın beyler. Ben topukladım mesela. Yani hiç hayat üçgeniyle falan uğraşmıyorum. Kapının arasında yakalandım ben zaten. Kapının arasında yakalanınca pek çok kapan tutun yapacak gibi bir durum yoktu. Ya neyse. Onu bunu geçtim. İşte öyle beyler. Tabana kuvvet koşun bence yani dışarısı daha güvenli içerisine göre. Çöker möker. 3-5 tane profesöre baktım beyler. Diyorlar bu deprem böyle altı şiddeti attıktan sonra biraz daha içinde biriktiriyor böyle enerjiyi. Daha büyük falan gelecek diyorlar. Ben inanmıyorum şahsen. Ben de var ya garanti şey olacak. Ya bu böyle altılık depremle içine attı ya. Bir zahmet içinde döktü ya 4 yıl falan daha gelmeyecek. En son bir 2019'da olmuştu. 5.4 mü 4.1 öyle bir şey, onu da hatırlıyorum. Ben 4. sınıfta baba proydum. Şimdi liseye geçtim, hayat çok zor.
Öyle. Bu arada kodumun yerini 2 saniyede geçemedim. Kafayı yiyeceğim.
Bu sıradan bir top havuzu gibi görünebilir ama içine atladığınızda başınıza... Bu kız yanlamasına atladı. Ancak başına gelenler...
Arkadaşlar gerçekten çok zor bir bölüm. 49. denemeye kadar gelmişim. Yani gerçekten 50 oldu şimdi. 50 denemedir aynı yerde yanıp duruyorum. Karakteri göremiyorum. Karakteri görsem eyvallah. Oh. Neyse öyle böyle işte. Beyler deprem olur da öyle. Ben sizi seviyorum. Unutmayın. Fethullah Gaming hepinizin yanında yani. Fethullah Reis Baba Pro Sigma. Cennete gelen şu yakışıklara bakın. Bu arada gerçekten hiç FETÖ'yle alakam yoktur. Gerçekten shitpost olduğu için koydum bu isme. Ciddiyim. Hiçbir şekilde FETÖ'yle alakam yoktur. Hatta FETÖ'den nefret ederim. Askerlerimizi, şehitlerimizin gazası mübarek olsun. Hepsinin Allah annesine babasına yardım etsin. Öyle de diyeyim şimdiden. Videoyu bayağı uzattım yani. Bir 4 dakikadır kodumun yerinde 2 gram ilerleyemedim. %4'e kadar gelmişim ben önceden. Oyunu 6 yıldır oynamıyorum. Şaka şaka 6 aydır. 6 ay. Yıl değil. Nasıl da inandınız bebeler? 6 aydır oynamıyorum. Ondan sonra kanki işte böyle dedim bir baktım ben Fethullah Gaming'im. Biraz oyun videosu çekmem lazım. Başladım ben de Geometry Dash çekmeye, yapacak bir şey yok.
Var diye hadi içimden birini seç.
Ah! Neyse video 5 dakika olsun da kapatayım.
Şeklinde olan gerçekten harika. Bu da ne böyle? Bu çakmak bile değilmiş. Of, hangisini alacağım? Tabanca şeklindeki çakmak gerçekten çok güzel. Tamam, bunu alıyorum.
Ben nerede öldüğümü bile görmüyorum ya.
Efendim.
Öyle işte arkadaşlar.
Ben yapacağım.
Hadi bay bay. Hadi bay bay.